Hepinize merhabalar arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT Dünyası'na hoş geldiniz. Sizlerle birlikte sabırsızlıkla ve heyecanla yaptığım Blackpink sürpriz paketini açıyoruz. Paketimizin üstünde Blackpink yazıyor. Böyle burada Blackpink'in kızları var. Bu Jisoo, bu Jennie, bu Lisa, bu da Rose. Bu arada bu ikisini karıştırıyor olabilirim Jisoo ile Jennie'yi. Adlarını pek karıştırıyorum. Böyle kalplerimiz var ve arkamızda Jongmon, Rare, Epic ve Legarandi var. Arkadaşlar bunların içinden böyle Jongmon, Rare, Epic veya Legarandi çıkmayacak. Paketlerimizin arkasında böyle şey olacak. Mesela Jongmon iyi, Rare pek iyi falan böyle şeyler olacak. O zaman hemen keselim. Burada kesme yerimiz var. Hemen keselim. Arkadaşlar bu arada içindeki her şey squishy olduğu için paketim çok şişti. Yani yaptığım en büyük pofuduk paket bu olabilir. Şimdi bunu kestim. İçindekilerin hepsini çıkartıp dizeceğim. Bu şekilde 4 tane kocaman paketimiz çıktı. Şunları bir dizelim. Şimdi ise o piti piti yapıp hangisini açacağımıza karar vereceğiz. Piti, karamela, sepeti, lastik, lastik. Bence arkadaşlar biz gene en şu şey olandan başlayalım. En minik olanlarımızdan başlayalım. Bu şekilde. Sonra hadi bunu keselim. Şimdi alt kısmından kestim. Bunun içinden Lisa'nın Lisa diye şarkısı ve Jisoo'nun da Flower şarkısının squishleri çıktı. Bu şekilde şarkının sesi bu kadar açık. Sesini kısıp açabiliyoruz, durdurabiliyoruz. Böyle şeyler yaptım. Çok pofuduk oldular. O zaman bunu şöyle kenara alalım. Şurada alırsın. Şimdi ise sarı kalbimizi açalım. Bu arada bu kalp Jongmon'un kalbiydi. Şimdi bir sarı kalbi açacağız ve bu Rare'nin kalbi. O zaman hemen açalım. Şimdi ise Rare'yi açıyoruz. Bunun içinden ise Rose'nin ve Jennie'nin şarkıları çıktı. Jennie'nin Solo diye şarkısı ve Rose'nin de Gum diye şarkısı vardı. Bunlar da onun şarkıları. Bunlar da çok pofuduk oldular. Hatta hepsini bir araya getirip sıkalım be. Şöyle dördü bir arada. Bu arada arkadaşlar Blackpink'ten favori kızınız hangisi? Onları da yorumlara yazın. Benimki Lisa. O zaman şimdi pembe kalbimizi açalım. Pembe kalbimizde Epic. Bu şekilde Epic. Pembe kalp. O zaman hemen Epic'imizi açalım. Şu şekilde içinden bir tane Blackpink yazılı bir squishy çıktı. Ve bir tane de Blackpink'in Blackpink kalbi çıktı.
Ve pembe kalbimizi kenara alıyoruz. Şimdi ise en büyük ve en güzel olan mor kalbimizde sıra. Mor kalbimizde Legrandi, yani en yüksek seviye. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Bildiğiniz üzere Blackpink'in şöyle bir şeyi var. Bunun adını bilmiyorum. Böyle vuruluyor bununla böyle. Ondan yaptım. Çok güzel oldu bence. Evet, mesela şunu getirelim. Bu şekilde. Bu da squishy. Bu da çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Abone olup like etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Like, abone olun. Bay bay.